Dostlar, su arıtmanızda su yavaş geliyorsa ve basınçlı gelmiyorsa ne yapıyorsunuz? Pompayla şuradan kazanınızın kenarında hava alma yerinden bunu basıyorsunuz ve bakın su nasıl geliyor. Hiç bu kadar gelmiyordu biraz önce. Bakın. Bu pompa bastığımız için kazanda bir tepkimeye neden oluyor ve bu şekilde bir su, bakın sesi bakın. Şu kazanın hava alma, hava ayarlama yerinden ayar yapılıyor dostlar. Bakın başını da çektik. Su azaldı.
Balon patlak herhalde ya.
Ustam bunun sıkıntı niye? Patlak mı var? Bir patlak var gibi.
Balonu patlak abi.
Balon patlak dedi ustamız. Çünkü pompayla bastık, tat vermedi. Balonda bir sıkıntı var ve balon değişimi yapılacak.
Balon değişmiyor, onlar direkt pompa değil, şey. Tank değişiyor ha.
Kazan mı değişiyor? Ha, kazan değişiyor direkt. Balon değişimi yok dostlar. İşte düzenleme yapıyor. Son bir ayarlama. Bakalım durum ne gösterecek. Su geliyor.
Selamünaleyküm.